Evet, e, Doktor Ulviye Akın stüdyomuzda benim için şu anda en önemli konuklardan biri. Çünkü benim de çocuğum var biliyorsunuz ve eğitimde başarılı olmasını istiyorum. Hocam hoş geldiniz programımıza. Şimdi bugün e, bugün çocuklarımızın eğitim süresince yaşadığı zorlukların üstesinden nasıl geleceğini anlatacaksınız bize.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Okullar açıldı. Haydi bismillah, çocuklarımıza nasıl davranalım? Çalış kızım, çalış oğlum mu? Ya da başarılı değillerse nasıl onları başarılı yapmamız gerekiyor?
Ee,
Hangi yollardan geçeceğiz?
kesinlikle çok önemli bir konu. O yüzden de hem size e, birçok annenin selamını getirdim.
Aleykümselam.
<laughs> Herkes sevgilerini iletmemi istedi. Ve hem anne olarak hem uzman olarak sizin ne kadar bu konu üzerinde de durduğunuzu biliyorum.
Çok.
O yüzden de dönem böyle yeni açıldı. iki bin yirmi iki yirmi üç eğitim öğretim yılı yeni açılmışken bu konuyu böyle bu programda herkesin, annelerin, anneannelerin, babaannelerin ekran başında oldu ki onlar çok fazla ilgi duyuyorlar. Akşam eve gelince çocuklarına, oğullarına hemen diyorlar ki böyle böyle bir şeyler söylendi. Onlar bizim bilgi transferini çok hızlı geçiren bir e, kuşağımız sağ olsunlar. E, Nur Hanım, şöyle değerlendirebiliriz. E, bizim için okullar başladığında ben hep söylerim, biliyorsunuz çok klasik bir laf vardır. Nasıl başlarsa öyle gider.
Öyle aynı. Benim annem der, ön tekerlek nereye giderse arkası da oraya gelir.
Hakikaten gerçekten öyle. Büyük çocuklara yapılan yatırım ikinci ve üçüncü çocuk için de ilham olur gerçekten. Dolayısıyla da e, bizim için nasıl başlarsa öyle gider şunu ifade ediyor eğitim öğretim hayatında. E, okulun ilk başladığı dönemlerde çocuklarımızı sıkı bir takip edersek, kitaplarını aldık, defterlerini aldık, hepsini tek tek açıp bakıp onlarla ilgili kararlar verip şöyle bir ünitelerin içinden geçelim.
Hı hı.
Hangi konular var, neler görecekler içerisinde ve hedefler belirleyelim. Ufak ufak bu ünitenin sonunda bunlar olacak, bunlar bitecek gibi onlarla akademik sohbetler yapalım. Ve senenin sonunda bu yılı bitirdiğinde görüyor musun bak ne kadar önemli bir şeyleri başarmış olacaksın duygusunu onlara daha senenin başından verelim. Birinci sınıfa özellikle başlayanlar, beşinci sınıfa ve dokuzuncu sınıfa başlayanlar biliyorsunuz ki ilkokul, ortaokul ve lisenin ilk yılları.
Evet.
Aynı zamanda onlar önemli bir kademenin de başındalar.
Tohumlar atılıyor.
Evet, o yüzden de dokuzuncu sınıfta sürpriz değildir. İyi başlar öğrenci liseyi çok güzel bir başarıyla bitirir. İlkokul bir hele bizim eğitim, öğretim ve okul hayatımızın en önemli başlangıcıdır. Ki burada da en önemli iki üç tane unsur var. Dikkat, okuma, matematik becerileri. Bunların üzerinde dikkatle takipte kalmamız gerekir.
Peki Ulviye Hocam bir şey söyleyeceğim. Hep dikkat dikkat diyorsunuz ya, annelere de diyorsunuz ya dikkat dikkat. Şimdi çocuklardaki dikkat eksikliği onların başarısına engel oluyor, değil mi? Hep duyuyoruz yani, benim çocuğumda dikkat eksikliği var.
Hı hı.
Benim çocuğum çok hiperaktif, derse adapte olamıyor. Şimdi bir, ben çocuğumda dikkat eksikliği olduğunu nasıl anlarım?
Dikkat eksikliği gerçekten başarıyı etkiler mi?
Evet, çok güzel bir soru çünkü herkesten özellikle pandemi sonrası duyduğumuz bir konu.
E, hakikaten öyle ama.
Evet, <laughs> yetişkinden beş yaştan yetmiş beş yaşa kadar hep duyduğumuz, hep sorulan bir konu ve herkesin de çok ilgisi var artık. Şimdi illa da dikkat eksikliği olmasına gerek yok. Çünkü dikkat öğrenmenin giriş kapısı. Örneğin ben sizin sorunuzu algılayabilmek için dikkatimi size yöneltmem gerekir.
Hı hı.
Veya stüdyodaki diğer e, arkadaşlarımızın neler yaptığını fark edebilmem için onlara şöyle bir dikkatimi vermem gerekir. Dolayısıyla dikkat bizim için akademik becerilerdeki okuma, matematik, hayat bilgisi, biyoloji, fizik tüm derslerdeki öğrenme işlemleme sürecinin ana kapısı. Bir kere bu giriş kapısı açıldıktan sonra öğrenme başlıyor, bilgiyi işlemlememiz başlıyor, bilgiyi almaya başlıyoruz. Ondan sonra ne olmuş oluyor? Hafızamızda bilginin tutulması ve o bilgiyi geri çağırmak ve işte okuma becerisi olarak, yazma becerisi olarak, matematik olarak performansa dönüştürmek. Dikkat eksikliğinde önemli belirtiler var. Belki birazdan onlardan da bahsederiz.
Değinelim mesela dikkat eksikliği, çünkü bu çok önemli bir konu.
Fakat tabii ki,
Çocuğumuzda dikkat eksikliği var mı yok mu?
tabii
Sizden duyalım bunu. Benim için çok önemli çünkü ben gerçekten sizin bütün fikirlerinizi çok önemsiyorum. Bütün veliler, bütün anneler, lütfen babaanneler, anneanneler, izleyenler varsa olur ya hani belki torununuzun annesi izleyemiyordur şu anda, siz söyleyin. Ulviye Akın anlattı. Hocamı Instagram'dan da takip edin. Çünkü çok başarılı çalışmaları var. Ee, bana şunu söyleyin ne olur, çocuğumda dikkat eksikliği olduğunu hangi belirtilerle anlarım?
bir sürü belirtisi olabilir ama temel olarak şunları gözleye, gözlemleyebiliriz. Okula başladı, masa başında kalmakta çok zorlanırlar.
Hareketli.
E, ödevini böyle hadi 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 dersiniz, çocuğu ancak masaya oturturursunuz ama bir böyle tuvalete gideyim, su içeyim, şunu yapayım diye hemen masadan kalkıp ödevi tamamlamak istemez. Yani orada aslında dikkatini sürdürmekte zorlanıyordur. Uzun süre dikkatini matematiğe, okumaya vermekte zorlanıyordur. Ne yapıyor burada? Dikkati başlatmakta zorlanıyorsunuz. Genelde dikkat problemi olan çocukların anneleri der ki, hocam hadi derken gün bitiyor. Çünkü siz o tabii hadi derken gün bitiyor derler.
Doğru.
Çünkü zamanlama problemi yaşar çocuklarımız ve ertelemek isterler. Şunu yapayım, şundan sonra bunu yapacağım. Ya da geciktirmek isterler. Bir bakarsınız uyku saati gelmiş, son dakikada sorumluluk bilinci ve disiplini varsa yetiştirip bitirmeye çalışır.
Peki biz hep dertten haber vermeyeceğiz, güzel şeyler de söyleyeceğiz. Mesela bu tedavi edilebilir bir şey mi? Mesela okuma güçlüğü e, başarıyı etkiler mi?
Hı hı.
Bunları da konuşalım ne olur. Çünkü süremiz çok kısıtlı ve seyircilerimize her bilgiyi vermek istiyorum.
Tabii. Tabii. Ee, dikkat, odaklanma, hafıza becerileri ve mantık muhakeme hem okuma süreçlerini hem matematik süreçlerini çok etkileyen bilişsel süreçler.
Dolayısıyla burada yapılacak bilişsel müdahaleler, bilimsel temelli, uzman desteğiyle yapılan müdahaleler çok etkili oluyor. Hele hele erken dönemde.
Siz ne yapıyorsunuz bunun için?
Burada yapılması gereken, örneğin okumayla bir e, ilgili problemi varsa çocuğumuzun, okuma güçlüğü varsa ya da yeterince hızlı değilse.
Okuma güçlüğü varsa.
Şimdi ailelerimizi sınıf bazında okuma hızlarını çocuklarını kontrol etmelerini ya da uzmanlardan destek alıp haberdar olmalarını istiyoruz.
Nasıl kontrol edeceğiz mesela okuma güçlüğü varsa?
E, bir de tabii bir dakikada doğru okuma hızıdır.
Dakika mı tutacağız?
Fakat okumanın alt temelleri de vardır. Orada bir okuma kaygısı var mı, okuma stresi var mı, okuma hızı nedir, okuma doğruluğu nasıl, okuduğunu anlama oranı nedir çocuğumuzun? Çünkü okumamız ne kadar başarılıysa okul hayatımız aslında o kadar başarılı geçiyor. Bütün etkinlikler okumanın üzerinde döndüğü için dolayısıyla da okuma başarısı, okuma performansı yüksek olan çocuklar, akademik performansı da daha yüksek olan çocuklar. Bunun tam tersi okuma becerisinde zayıf olan çocuklar tabii ki okulda da matematikte mesela problemler geldiğinde matematiği çok iyi olan bir çocuk bile problemi okurken içinde kayboluyor ve okuma becerisi yüzünden ne yapmış oluyor? Matematikte de aslında sekteye uğramış oluyor. O yüzden başarısız olmadan önce çocuklarımız, çocuklarımızın okuma performansı yetkin mi? Dikkat seviyeleri nedir? Matematik becerilerinde yetkinlik düzeyleri nedir? Bunlar hakkında check-up gibi düşünmemiz lazım.
Ben mesela diyelim ki çocuğumu, çocuğumu size getirdim.
Her senenin başında.
Dedim ki yani Ulviye Hocam, ben çocuğumun okulda başarılı bir birey olmasını istiyorum.
Hı hı.
Fakat çocuğumda hem böyle e, hiperaktivite var, odaklanamıyor. Okuma güçlüğü de var. Bunun için siz e, kişiye özel bir şey mi çiziyorsunuz? Yani nasıl bir yöntemle ilerliyoruz?
Kesinlikle. O kadar güzel anlattınız ki aslında e, bilimsel olarak anne olunca çok güzel anlattınız.
Anne olunca, <laughs> aynı zorlukları yaşayınca.
<laughs> Hakikaten, çünkü e, sınıfta çocuklarımız tabii ki e, grup ve sosyal bir ortamdalar. Fakat bireysel olarak da ihtiyaçları var. Okumadan, matematikten, dikkat ve odaklanmadan. Dolayısıyla önce bir bilişsel değerlendirme ile biz onun bu e, bilişsel düzeylerine bakmış oluyoruz. Mantık muhakemesi nasıl, problem analizi nasıl, okuduğunu ne seviyede anlayabiliyor, odaklanması nasıl, dikkat seviyesi, hafızasından ne kadar hızlı çağırabiliyor, yani bilgiyi işlemleme hızı nasıl. Bunları öğrendikten sonra okuma performansı yine sınıf seviyesinde. Çünkü ortaokulda örneğin yüz elli ile iki yüz sözcük arasında biz çocukların doğru okuma hızı olmalarını isteriz. Sahip olmasını isteriz. yüzde yetmişin yüzde seksenin üzerinde okuduğunu anlama performansı olsun isteriz ki bu sefer ne olsun? Tüm diğer akademik becerileri, okumayla yapacağı becerileri rahatlık, rahatlıkla götürebilsin.
Tabii. Yani ilkokul seviyelerinde, ortaokul seviyelerinde bunu güçlendirmek lazım ki işte üniversite sınavlarına geldiğinde çocuk okuduğunu anlasın, anladığını düzgün cevaplayabilsin, değil mi?
O kadar haklısınız ki. Bilimsel çalışmalar çok sayıda var, boylamsal Amerika'da.
İkinci sınıftaki okuma düzeyine ve dikkat düzeyine bakıyorlar çocukların ve yıllarca takip ediyorlar o çocukları.
Aynı mı?
Son sınıfa baktıklarında en iyi yerleri kazananlar okuma performansı daha yüksek olan çocuklar.
Yüksek olanlar.
Hele hele bizim gibi sınav odaklı ülkelerde ki yeni nesil sorular çok uzun, ciddi dikkatinizi vermeniz lazım, odaklanmanızı güçlendirmeniz lazım ve okuduğunu anlama performansınızın da hızlı olması lazım.
Çok uzun.
O yüzden bununla ilgili sınav odaklı ve ilkokul, ortaokul, lise seviyesinde çok sayıda bilimsel e, programlarımız var çocuklarımızı destekleyecek.
Peki okuma güçlüğü dediğiniz disleksi mi?
Disleksi, evet, disleksi.
Değil mi?
Okuma problemleri ise okumadaki hızımızın sınıf seviyesinde olmaması. Okuma doğruluğumuzun sınıf seviyesinde olmaması. Fakat e, burada iyi e, tespit edilmesi lazım. Bazen yeterli ve etkili öğretim olmadığı için okuma güçlüğü olabilir Nur Hanım.
Tabii.
Ama aynı zamanda bilişsel olarak da problemler varsa o zaman tabii değerlendirmeyle biz onun disleksi olduğunu tespit etmiş oluyoruz.
Ya artık tabii her şey o kadar gelişti ki artık çocuğu kaderine bırakmıyorsun. Yani benim çocuğum hiperaktif deyip ya da benim çocuğumda disleksi var, okuma güçlüğü yaşıyor deyip onu kaderine bırakmıyorsun.
Tabii.
Aldığın eğitimlerle bu gelişiyor
Koruyucu hekimlik gibi.
gibi.
Tabii ki başarısız olmadan önce riskleri analiz edebilirsek ülkemizde biraz işler yolunda gittikten sonra ah ne yapalım deniyor.
Çok önemli bir şey bu.
Ki bu değişmeye başladı. Bu beni çok sevindiriyor.
Peki mesela diyelim ki biz ilkokul çağında çocuğumuzun e, başarısını ya da başarısızlığını fark edemedik. Geldi bizim oğlan kız ortaokula ya da liseye.
Hı hı.
Hala değiştirip geliştirebilir miyiz? Yoksa ilkokul çağında bunu yaptık yaptık yapmadıysak hiçbir şekilde müdahale edemez miyiz?
E, hayat boyu öğrenme için artık çok önemli bilimsel strateji ve programlarımız var. Yetişkinlerle de çok yoğun çalışıyoruz.
Müthiş.
Fakat her zaman dediğim bir şey var Nur Hanım. Ne kadar erken o kadar etkili.
Tabii.
O kadar kısa, o kadar ekonomik.
Erken teşhis
Dolayısıyla da bir de ben çocukların sıranın arkasında böyle haylaz, tembel, kendi halinde sakin oturmalarını üzücü buluyorum. Bunu çok erken tespit ettiğimizde nerede zorlandığını çok hızlı besleyebiliyorsunuz.
süper.
Dolayısıyla çocuk hiç o özgüven düşüklüğüne girmeden, e, yapamıyorum, başaramıyorum algısını hissetmeden ne yapmış oluyor? Direkt akranlarıyla birlikte devam etmiş oluyor. O yüzden biraz erken müdahalenin altına sizinle birlikte ailelerimize uyanık olmaları konusunun altını çok çizmek istiyorum. Ama tabii artık hayat boyu öğrenme, yetmiş dört yaşında hafıza eğitimleri alan çok sayıda danışanlarımız var mesela.
Alzheimer'a da çok iyi geliyormuş değil mi?
Evet, evet.
Ya bak, Alzheimer'dan korunmak için sizin yöntemlerinizi duydum. Ve şöyle <laughs> sizin yöntemlerinizi şöyle de duydum. O yüzden sizi çok konuk etmek istedim. Çocuklar üzerindeki başı, yani çocukların e, sizin yaptığınız sistemle çocuklar o kadar başarılı oluyorlar ki okul hayatında. Yani birinci sınıfta sana e, acayip bir karne getiren çocuk ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta İnanamayacağın sonuçlar alıyor.
E, kalıcı öğrenme, <laughs> evet, kalıcı öğrenme, çok mutlu oldum söyledikleriniz için.
Bu çok güzel bir şey.
Bunları anlatmak için gerçekten e, çok uzun yıllar e, verdik.
Emek harcadınız.
Evet, yani e, yurt dışında bir e, yüksek lisans, arkasından doktora ve okumanın, okumamız bolsa, dikkatimiz bolsa çocuklar ve yetişkinler ve ileri yaştakiler hepimiz aslında hayat konforumuz kolaylaşıyor.
Doğru.
Hayat konforumuz kolaylaşıyor. Çok hızlı bilgi işlemleyebiliyoruz. O açıdan kalıcı öğrenme için çok çok önemli.
Evet. Şimdi e, Doktor Ulviye Akın'a, akademisyen, yazar ve eğitimci, benim sorularım devam edecek.
Teşekkür ederim.
Çocuğumuzun okul başarısını arttırmak, okuma güçlüğünden ortadan kaldırmak için, e, matematik zekasını geliştirmek için ne yaparız? Hocama tek tek soracağım. Siz de sorun. Doktor Ulviye Akın e, kendisinin Instagram adresi. Bizim sosyal medya hesaplarımızı biliyorsunuz. Az sonra dönüp sorularınızı yanıtlayacağız. Evet, Doktor Ulviye Akın sorularımızı cevaplıyor. Hocam benim çocuğumda öğrenme güçlüğü var. Ne yapabilirim? Önerileriniz nelerdir demiş Meltem Hanım.
Evet, şimdi öğrenme güçlüğünün altında disleksi, okuma güçlükleri olabilir, disgrafi, yazılı becerilerdeki güçlükler olabilir, diskalkülü, matematik becerileri, afazi, konuşma becerilerinde zorlanmalar ya da dispraksi, el-göz koordinasyonunda e, problemler yaşanabilir. Bunların bazıları gözlemlenebilir ya da e, bir kısmı gözlemlenebilir. Tabii ki bunun bir uzman değerlendirmesiyle bireysel olarak öğrenilmesi gerekir. Fakat her halükarda şunları söyleyebiliriz. Ee, okumadan biraz bahsettik. Belki diskalkülü, matematik e, becerisinin güçlendirilmesinden de bahsedebiliriz. Özellikle çarpım tablosu bize çok gelen sorular arasında. Çarpım tablosunu öğrenemiyor. Hocam problemin içerisinde önce toplamamı, çıkarmamı ya da işaretleri karıştır, karıştırıyor.
Ay, anneler için kabus o çarpım tablosunu öğretmek.
Evet, markete...
Nasıl kolay öğretebiliriz?
<laughs> Şimdi bununla ilgili çok e, teknik bizim e, şeylerimiz var. E, çarpım tablosu. Çok duyulu öğretim çok işe yarıyor tabii. Çok duyulu öğretim, materyallerle çalışmak. Şimdi şöyle düşünün, yüzde on birini biz işiterek öğreniyoruz bilginin. Yüzde yetmiş civarındakini görerek. Ama hem işittik, hem gördük, hem duyduk, hem dokunduk. Bu sefer yüzde doksan altılara çıkıyor. Benim özellikle öğrenmede güçlük yaşayan ya da zorlanan ya da matematiğini, okumasını güçlendirmek isteyen e, çocuklarımızın velilerine e, şu önerim olacak. Çok duyulu materyallerle ve hayatın içinde tecrübe edindirerek çalıştırın. Gönderin markete ya da alışverişi onlara yaptırın. Bu o kadar pratik bir şey ki ve para hesaplamayı çocuklar çok sevdikleri için somut, iletişime geçiyor, görüyor, dinliyor.
Hayatın içinde öğrenerek geliştiriyorlar.
Hayatın içinde tabii, tabii.
Peki. Size çok sorum var ama seyircilerimizin de çok sorusu var. Ee, sizi Hocamıza teslim ediyorum. Doktor Ulviye Akın çok da güzel bilgiler paylaşıyor Instagram'ında. Ya mutlaka sizi geliştirecek, çocuğunuza fayda olacak sayfaları takip ediyorsunuzdur. Onu hocamı da ekleyin. Çünkü sayfasında çok güzel anneler için önerileri var. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sizin anneciğinizin adı neydi?
Sülbiye.
Sülbiye teyzeciğim nerede? Görüyor musun beni? Sülbiye teyzeciğim ellerinizden öpüyorum.
Görüyordur. <laughs>
Annesi en iyi izleyicilerimizdenmiş hocamızın.
Evet.
Ee, böyle sımsıkı sarılıyorum size. Harika bir evlat yetiştirmişsiniz. Ne şanslısınız. Hocam teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Ee, lütfen seyircilerimizin sorularını yanıtlarsanız çok mutlu olurum. Onlar size ulaşacaklardır.
Kesinlikle.
Bizden bu kadar canlarım. Yarın aynı saatte yine dertleşmek, konuşmak, hayatı paylaşmak üzere burada olacağız. Öpüldünüz canlarım. Hoşça kalın.
Bunu yemin bileceğim.